Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beş Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Sinbo el tipi buharlı temizleyici bin altı yüz lira. Philips beş bin serisi buharlı ütü iki bin sekiz yüz lira. Pierre Cardin boyun masaj aleti dokuz yüz doksan dokuz lira. Sinbo el mikseri dört yüz yetmiş dokuz lira. Phantom dikey süpürge bin dokuz yüz lira. Onvo erkek bakım seti bin iki yüz lira. Kiwi kahve ve baharat öğütücü beş yüz doksan dokuz lira. Pierre Cardin altı başlıklı epilasyon seti sekiz yüz doksan dokuz lira. Sinbo elektrikli çay makinesi dokuz yüz kırk dokuz lira. Revolt R S X yedi yüz elli C C benzinli motosiklet doksan dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Volta Max elektrikli moped otuz dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Revolt R S dört elli C C moped otuz dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Revolt R S altı yüz yirmi beş C C benzinli motosiklet kırk dört bin dokuz yüz doksan lira. İki kapaklı erzek kiler dolabı altı bin lira. Lisanslı taç ve toka yetmiş lira. Çok amaçlı kutu yirmi üç, ilaç kutusu on sekiz, organizer sepet üçlü yüz lira. Yapay fanus çiçek yüz lira. Çöp kovası on litre yüz kırk dokuz lira. Tuvalet fırçası doksan lira. Ayakkabı rampası yirmi iki, erkek ayakkabı saklama kutusu altmış, kadın ayakkabı saklama kutusu elli lira. Döner başlıklı askı dörtlü set elli lira. Metaltex düzenleyici çeşitleri yüz lira. Tekerlekli katlanabilir kapaklı kutu otuz litre üç yüz kırk dokuz lira. Çamaşır selesi yüz kırk dokuz, cam küllük kırk lira.
Akım korumalı U S B uzatma kablosu iki yüz doksan dokuz lira. Piranha yüksek hızlı powerbank üç yüz doksan dokuz lira. Piranha yüksek hızlı silikon kablo seksen lira. Kablosuz kulak içi kulaklık beş yüz yetmiş dokuz lira. Go Mobile kablosuz mouse doksan lira. Çift kişilik lastikli penye çarşaf yüz yetmiş dokuz, tek kişilik olanı yüz kırk dokuz lira. Koltuk örtüsü yüz elli dokuz, çift kişilik pamuk battaniye üç yüz kırk dokuz lira. Kadın önü kapalı keçeli terlik iki yüz kırk dokuz, erkek keçeli ev terliği doksan lira. Kadın keçeli ev terliği doksan, kadın nazar boncuğu ev terliği yüz doksan dokuz, kadın kalın taban ev terliği yüz yirmi dokuz lira. Tek kişilik pamuk battaniye iki yüz doksan dokuz, cakarlı ipliği boyalı yüz havlusu elli lira. Kadın pijama takımı üç yüz doksan dokuz lira. Kadın pijama alt yüz elli dokuz lira. Kadın sabahlık dört yüz yetmiş dokuz lira. Erkek pijama alt yüz elli dokuz lira. Erkek polar takım dört yüz kırk dokuz, kadın peluş mont altı yüz doksan dokuz lira. Penye alıştırma sütyeni yüz dokuz lira. Strapless dantel sütyen yüz kırk dokuz, erkek kız çocuk atlet elli beş, kadın kamping soket çorap otuz lira. Erkek çocuk boxer ikili doksan lira. Kız çocuk slip ikili altmış beş lira. Samsung yetmiş inç Ultra H D Smart T V otuz dokuz bin lira. High Level elli inç Smart T V on iki bin lira. Toshiba kırk üç inç Ultra H D Vida T V on bir bin lira. Sek marka on iki kilogram çamaşır makinesi on yedi bin üç yüz lira. altı programlı bulaşık makinesi on iki bin beş yüz lira. Kiwi duvar tipi ısıtıcı bin altı yüz lira.
Altı çekmeceli derin dondurucu on bir bin lira. İkiz balık tavası dört yüz doksan dokuz, tava iki yüz elli dokuz, sahan iki yüz dokuz, metal kesme panosu iki yüz doksan dokuz, midye tava çeşitleri yüz seksen dokuz lira. Zelye yemek tabağı kase çeşitleri elli beş lira. Metal matara yüz kırk dokuz, figürlü matara yüz elli dokuz, detoks hazneli pipetli ve kulplu matara yüz doksan dokuz lira. Karaman kase altılı yüz otuz dokuz lira. Tokya on iki parça bardak seti iki yüz kırk dokuz lira. Borosilikat bardak kase üçlü set yüz doksan dokuz lira. Bambu kapaklı borosilikat demlik üç yüz doksan dokuz lira. Seramik kayık tabak elli, seramik kase kırk, seramik kase küçük boy otuz beş lira. Cam çerezlik sosluk yirmi lira. Metal kapaklı yağlık elli lira. Metal çırpıcı altmış, beş parça rende seti yüz kırk dokuz lira. Süzgeç üçlü yüz yetmiş beş lira. Limon sıkacağı otuz üç lira. Silikon servis gereçleri adet fiyatları seksen lira. Plastik kesme tahtası altmış lira. Yumurtalık dörtlü yetmiş lira. Un eleği elli, plastik çerezlik çeşitleri on beş lira. Vakumlu saklama kabı seti ikili yüz kırk dokuz lira. Salata kurutucu yüz yetmiş dokuz, altı parça saklama kabı seti yüz, saklama kabı üç bölmeli elli, bölmeli beslenme kutusu otuz lira. Katlanır tepsili sehpa altı yüz doksan dokuz lira. Oyuncak çift konteynerlı tır yüz yetmiş dokuz, oyuncak dikey elektrik süpürgesi yüz yirmi dokuz, oyuncak Mino Dino iş araçları seksen beş lira. Oyuncak Hot Wheels taşıyıcı tırlar üç yüz elli dokuz lira. Funny Baby oyuncak bebek ve tencere seti üç yüz yetmiş dokuz, oyuncak yazar kasa iki yüz altmış dokuz lira. Oyuncak Barbie prenses bebekler iki yüz yetmiş dokuz, oyuncak oto taşıyıcı yüz otuz dokuz lira. Oyuncak çantalı Lego iki yüz on dokuz lira. Oyuncak top atan oyuncak üç yüz yirmi dokuz lira.
Barbie Prenses Bebekler iki yüz yetmiş dokuz, Oyuncak Alice ve kızı ile Mini Pony iki yüz kırk dokuz lira. Oyuncak Jumbo kırk parça Kamyova bloklar iki yüz on dokuz lira. Oyuncak yazı tahtası yüz yirmi dokuz, eğitici oyuncak vur yuvarla yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça ahşap puzzle altmış lira. yirmi dört sayfa lisanslı etkinlik kitabı otuz üç lira. Boyama kitabı çeşitleri yirmi beş, oyuncak Monster arazi jipi iki yüz yetmiş dokuz lira.